Ameliyat sonrasındaki süreç tabii ki bizim birkaç haftamız ameliyat yarasının iyileşmesiyle geçiyor. E, genellikle çocuklarda e, estetik dikişler kullanılmaya çalışılır. E, pansumanları yapılır. Birkaç hafta boyunca onlar sürer. E, ameliyatın ertesi günü genellikle çocuk kaldırılır, yürütülür. E, bir sonraki gün daha fazla hareket eder. E, bazı durumlarda bir gece yoğun bakım ünitesinde izlemeye alınabilir. Genellikle ameliyattan sonra korse vermeyiz. Çünkü çok kuvvetlidir bu kullanılan vidalar vesaire.
Öyle mi? Vidalar.
Dolayısıyla ona ihtiyaç olmaz. Ancak çok nadir durumlarda adale dengesinin sağlanması için kısa bir süreli korse takviyesi yapılabilir ama o da nadir vakalarda. Genellikle sportif faaliyetlere yüzme gibi, bisiklet gibi dört altı ayda başlanabilir. Bu arada iki üç ay aralarla röntgen ve e, muayenehane kontrolleri, klinik kontrolleri yapılır. E, o yaptığımız bölgenin birbirine kaynaması gerekiyor. Tekrar bozulmaması ve kamburluğa gitmemesi için. Bu süreçte genellikle e, dokuz ay, bir seneyi bulabiliyor. Onu da röntgenlerle bakıyoruz. Dolayısıyla hani normal bir ameliyatın birkaç haftalık e, klasik zorlukları dışında çok ekstra bir şey yok. Çocuklar genellikle bir buçuk iki ay civarında okullarına dönebilirler. O yüzden sömestr aralığında bile işte bir hafta önce bir hafta sonrası tolere edilerek bunlar yapılabilir ama genellikle biz önemli sınavları falan yaptıktan sonra çocuk yaz başlangıcında, yaza yazın sonuna doğru yapılırsa herhangi bir okul kaybı vesaire de oluşmayacaktır. Daha rahat hareket edilecektir. Dolayısıyla ameliyat sonrası bildiğimiz ameliyat sıkıntıları dışında çok ekstra bir problemimiz olmuyor.